Son Haber kanalından herkese merhabalar. Başkan Erdoğan'ın Atina sözleri Yunanistan'da yankılandı. Harita bile paylaştılar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Yunanistan'ı hedef aldığı, "Uslu durun, bizim Atina ile bir işimiz yok" sözleri Yunan basınında büyük yankı uyandırdı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün AK Parti grup toplantısında Türkiye'nin yerli füzesi Tayfun hakkında Yunanistan'ı hedef alan açıklamaları Yunan basınında da yer aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan'ı uyardığı o sözleri Yunan basınında manşete alındı. Türkiye'nin artık kendi savaş uçağını yapabildiğinin altını çizen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, "Bu millet yapar. Evelallah yapar. Bizim bir tane kendi eserimiz olan füzemiz yoktu. Şimdi bu füzelerimizi kendimiz yapıyor muyuz? Öyle bir yapıyoruz ki Yunan tutuştu. Gazeteler başlıkları atıyor, uyuyorsunuz diyorlar. Adamlar İzmir'den Tayfun'u gönderiyor, 561 kilometre menzil. Ben de arkadaşlara dedim ki, bu yetmez. Bunu 1000 kilometreye çıkarmamız lazım." Tabii bu haber geçince Yunan ne demeye başladı? Bunlar Atina'yı vuracak demeye başladı. Siz sakin olun. Uslu durun, bizim Atina ile bir işimiz yok. Bize dokunmayana biz dokunmayız ifadeleri bazı Yunan haber sitelerinde son dakika olarak verildi. Birçok Yunan köşe yazarı ise bu sözleri ayrıntılı olarak kaleme aldı. Kathimerini gazetesinde yayınlanan haberde Erdoğan söylemlerinde değişiklik yapmadı. Atina'yı uyardı ifadeleri yer aldı. Tayfun füzesi hakkında teknik bilgiler veren gazete, Türkiye'nin Tayfun füzesini en çok Yunanistan'a karşı kullanabileceğini yazdı. Politico gazetesinde ise, Tayfun füzesinin menzilinde yer alan bölgeleri haritalar ile destekleyen bir haber yayınlandı.